Merhaba, İndirim Avcıları kanalıma hoş geldiniz. 25 Mart Salı günü BİM'e gelecek aktüel ürünleri sizler için inceledik. Gıdadan kişisel bakıma, temizlikten elektronik ürünlere kadar birçok fırsat var. Detaylara geçmeden önce en iyi fırsatları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Berk 100 gram Filiz Siyah Çay 13 TL 50 kuruş. Jacobs 100 gram çözünebilir kahve 109 TL 50 kuruş. Abdullah Efendi 200 gram Osmanlı Dibek Kahvesi 45 TL. Yeni Kavaklıdere 3 litre şalgam suyu 49 TL 50 kuruş. Dimes 1 litre ekşi elma aromalı meyveli içecek 35 TL. Lipton ve Pepsi 1 litre içecek çeşitleri 29 TL 50 kuruş. Rival 250 ml limon ve nane aromalı içecek 14 TL. Simbat 300 gram kavrulmuş siirt fıstığı 199 TL. Gürsoy 400 gram kavrulmuş fındık içi 199 TL. Çotonak 200 gram ballı fındık ezmesi 109 TL. Simbat 200 gram kuru erik 49 TL 50 kuruş. Meray 400 gram ceviz içi 190 TL. Gürsoy 100 gram kıyılmış fındık 38 TL 50 kuruş. Züber üçlü paket granola bar 49 TL 50 kuruş. Eti çörek otlu tuzlu bisküvi üçlü paket 39 TL. Eticanga yer fıstığı kaplamalı fındık kremalı gofret 13 TL 50 kuruş. Ülker 33'lü çilekli mini tart kek 95 TL. List 200 gram karışık kuru yemiş 42 TL 50 kuruş. Deli kinoa patlaklı ve fındık çikolata bar 39 TL 50 kuruş. Nutova 200 gram kabak çekirdeği 57 TL 50 kuruş. Keyifçe 400 gram cevizli pekmezli pestil 99 TL 50 kuruş. Master Puff mısır çerezi 18 TL 50 kuruş. Züber nohut cipsi 34 TL 50 kuruş. Patito patates cipsi çeşitleri 24 TL 50 kuruş. Sek 1,5 kilogram yarım yağlı tost peyniri 299 TL. Anka 1 kilogram yarım yağlı dilimli tost peyniri 199 TL. Yörükoğlu 900 gram tam yağlı taze beyaz peynir 149 TL. Peysan 500 gram tam yağlı olgunlaştırılmış yumuşak klasik peynir 139 TL 50 kuruş. Dost 5 kilogram yarım yağlı yoğurt 159 TL 50 kuruş. Dost %3 yağlı yoğurt 3 kilogram 119 TL. Kerem 200 gram ballı kaymak 62 TL 50 kuruş. Dost 200 ml %20 yağlı bitkisel krema 17 TL 75 kuruş. İçim üçlü 180 gram labne 99 TL 50 kuruş. Eker 500 gram süzme yoğurt 59 TL 50 kuruş.
Dost %1,2 yağlı ayran 2 litre 49 TL 50 kuruş. Dost 1 litre çikolatalı pastörize süt 39 TL 50 kuruş. Sek %0,5 yağlı süt 1 litre 24 TL 50 kuruş. Sek 140 gram çilekli kuark 27 TL 50 kuruş. Sek 300 ml naneli ayran 11 TL 50 kuruş. Bolca 1 kilogram hindi but kapama 195 TL. Yörükoğlu 1 kilogram tereyağı 329 TL. Polonez ikili 50 gram hindi jambon 29 TL 50 kuruş. Ettatet pişmiş dana döner 250 gram 99 TL. Süperfresh 1 kilogram milföy hamuru 79 TL 50 kuruş. Ifs 350 gram dilim çilek 57 TL 50 kuruş. Ifs 350 gram böğürtlen 89 TL. Ifs 350 gram yaban mersini 110 TL. Peros 4 kilogram sıvı bulaşık deterjanı 119 TL. Omo 1480 ml sıvı çamaşır deterjanı beyazlar ve renkliler için 179 TL. Hippo yoğun kıvamlı çamaşır suyu 25 TL. Green World leke çıkarıcı temizleme spreyi 55 TL. Mr. Oxy Maxima 500 ml sıvı bulaşık deterjanı 29 TL 50 kuruş. Macromax 3 adet mercan sünger 35 TL. Macromax 2 adet Action sünger 35 TL. Persil 9 kilogram toz deterjan 329 TL. Bella 400 ml sıvı sabun çeşitleri 18 TL 50 kuruş. Vanish Oxy Action 500 ml leke çıkarıcı sprey 3'ü bir arada 99 TL. Clearman 600 ml şampuan 139 TL. Close Up 50 ml diş macunu 49 TL 50 kuruş. Dagi kadınlar için üçlü bato medium large x large bedenleri mevcut 169 TL. Dagi kadınlar için elastan ip askılı ayarlı atlet medium large x large bedenleri mevcut 135 TL. Kiğılı erkekler için boxer medium large x large bedenleri mevcut 125 TL. Kiğılı erkekler için atlet medium large x large bedenleri mevcut 125 TL. Mr. Oxy yüzey temizlik havlusu yüzlü 64 TL 50 kuruş. 20'li cepli sunum peçete soft 39 TL 50 kuruş. USB girişli ve buharlı masaj bakım saç tarağı 679 TL. Mini figürlü masa lambası 99 TL. Panasonic dörtlü kalem ve ince pil 49 TL. London Thomas kadife mandal toka çeşitleri 59 TL.
Figürlü tırnak makası 29 TL. Neutrogena 300 ml besleyici bakım kremi 89 TL. Çift başlıklı vücut masaj fırçası 169 TL. Bilyeli manuel masaj aleti 99 TL. Yazılı neon led 399 TL. Sheila ve Capitol 70 ml parfüm 99 TL. Nivgen 400 ml Micellar Water 69 TL. Nivgen yüz serumu çeşitleri 69 TL 50 kuruş. Difaş diş fırçası 45 TL. Flormar ruj çeşitleri 99 TL. Flormar renkli lip balm çeşitleri 89 TL. Skin Food Salmon Concealer kapatıcı krem 299 TL. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. En iyi fırsatları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi ve sağlıklı günler dileriz.